Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Cümleten selamünaleyküm. Hayırlısıyla Zilhicce ayının ilk 10 günü içerisindeyiz. Zilhicce ayının ilk 10 günüyle ilgili Peygamber Efendimizin birçok hadis-i şerifi mevcuttur. Müjdeler mevcuttur ilk 10 gecesiyle ilgili. Hatta müjdeler öyle derecede var ki neredeyse küçük Ramazan diyebiliriz Zilhicce ayının ilk 10 günü için. Fecr suresinin ilk ayetlerinde bahsedilen o 10 gece tabirinden kastım da Zilhicce ayının ilk 10 gecesi, ilk 10 günü olduğu rivayeti çok daha kuvvetlidir. Biz inşallah bugün 3 konuya değineceğiz. 3 parça konuya değineceğiz. Bunlardan bir tanesi bu zamanımızın bir özelliği var. Ona değineceğiz. Bununla beraber Zilhicce ayında neler yapabiliriz? Zilhicce ayının bu ilk 10 gününde nasıl değerlendirebiliriz bu ilk 10 gününü? Onlara değineceğiz. Daha sonra Arefe günüyle ilgili küçük güzel bir adet var. Onu inşallah paylaşacağız. Risale-i Nur okuyanlar bilirler, hatırlarlar onu. En sonda inşallah bayramlarda bayramları nasıl geçirmek gerekir? Belki birçoğumuzun ilk defa duyacağı bir bayram geçirme şekli var. Daha doğrusu örfte olan bayram şeklimize bir ekleme diyebiliriz. Yani birçoğumuz için yeni olacağını tahmin ediyorum. Başlayalım inşallah. Şimdi Zilhicce ayının ilk 10 gününde neler yapılabilir? İlk 10 günü nasıl geçirilebilir? Onunla ilgili bahsettiğimiz gibi çok hadis-i şerif var. Hadis-i şeriflerden bir tanesi şu şekildedir mesela. Zilhicce ayının ilk 10 günüyle ilgili Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, senenin hiçbir vaktinde yapılan salih amel, tabi nafileler için söylüyor bunu. Çünkü farzların yeri ayrıdır. Senenin hiçbir zamanında yapılan salih ameller bu Zilhicce ayının ilk 10 gününde yapılan kadar kıymetli değildir. Bu ifade ettiğimiz gibi nafile ibadetler için söylenen bir hadis-i şeriftir. Çünkü farzlar hepsinin üzerindedir. Farzların yeri ayrıdır, kıymetlidir. Risale-i Nur'da bu zamanımız şu şekilde anlatılıyor. Üstad Bediüzzaman şöyle der. Der ki, madem her dakikada şimdiki tarzı hayatı içtimaiyede, yani şimdiki sosyal yaşamda, şimdiki toplumsal hayat yaşam tarzımızda 100 günah insana karşı geliyor. Evet, 100 günah insana karşı geliyor. Yani şimdiki yaşam şartlarımızı, yaşam koşullarımızı düşündüğümüzde, toplumsal hayat tarzımızı düşündüğümüzde mesela bir alışverişi düşünelim. Alışveriş anında hakikaten insanın karşılaştığı günahlar, karşılaştığı günah sayısı çok daha fazladır. Her şeyden önce faizin yaygınlaşması, ölçü tartıda çok daha farklı hile usullerinin çıkmış olması insanı birçok günahla karşı karşıya getiriyor. Bununla beraber namahremle münasebet yine dinimizde çok ciddi yeri olan bir meseledir. Nur suresi 30 ve 31. ayetlerde namahremle münasebetin en hafifi dediğimiz göz ile temas, yani nazar etmek olayına dahi bir yasaklama getirilmiştir. Buradan da görüyoruz ki bu zamanda şimdiki yaşam tarzımıza baktığımızda maalesef televizyonlardan, sosyal medyadan, dışarıda insanların giyim tarzlarından dolayı 100 günah insanın üstüne üstüne geliyor her dakikada. Yani o kadar yoğun bir şekilde günahlar insanın üstüne geliyor. İşte böyle bir zamanda elbette takva ile ve niyeti içtinab ile 100 ameli salih işlemiş hükmündedir. Yani takva dediğimiz şey insanın günahlardan kaçınması demektir. Günahtan uzak durmaya çalışması demektir. Hani insanın üstüne üstüne 100 günah geliyor her dakikada dedik ya, Kastamonu lahikasında geçen bir ifadedir bu. İşte bundan dolayı yoğun günah bombardımanından dolayı takva dediğimiz kavram, yani insanın günahlardan kaçınması çok ciddi bir ehemmiyet kazanmıştır. Evet, insanın başına bir hastalık, bir musibet geldiğinde elbette ki onu sarsar. Onun ağzının tadını kaçırır. Fakat Üstad şimdi ebedi hastalıklar, ebedi musibetler diye bir kavramdan bahsediyor. Lem'alar isimli kitabında şöyle bir cümle var. Diyor ki günahlar hayat-ı ebediyede, günahlar hayat-ı ebediyede daimi hastalıklardır. Bakınız, günahlar ebedi hastalıklardır. Düşünün ki bir hastalığımız var, ağır bir hastalık ve ebedi olarak bizim yakamızı bırakmayacak bir hastalık ve ağır bir hastalık. İşte günahlara o nazarla bakmak gerekiyor. Günahlara o nazarla bakmak gerekiyor. Bu günahlar bu hayat-ı dünyevide dahi kalp, vicdan, ruh için manevi hastalıklardır. Yani günah dediğimiz şeyler sadece ahirette bizi sıkıntıya sokan şeyler değildir günahlarımız. Aynı zamanda dünyada da hem kalp, hem vicdan, hem ruhumuz için ızdırap vermeye başlayan manevi hastalıklardır bu günahlar dediğimiz şey.
Şimdi bu Zilhicce ayının ilk 10 günü ve bu konunun bağlantısı nedir? Bizler insanız, unutuyoruz. Unutma özelliği ismimizde var. Bu unutkanlığımıza binaen Cenab-ı Hakk'ın da ikram edici olduğunu görüyoruz. Zira Cenab-ı Hak bize her zaman hatırlatıyor. Mesela bir Ramazan ayını yaşıyoruz. Oradaki manevi atmosferle kendimize geliyoruz, bir toparlanabiliyoruz. Biraz zaman geçiyor. Şevval ayında tutulan oruçlar var. Mesela Şevval ayında tutulan oruçlarla yine o manevi atmosfer nispeten de olsa diri tutuluyor. Ve biraz zaman geçiyor, yine Cenab-ı Hak ikramından dolayı şu an içinde bulunduğumuz Zilhicce ayının ilk 10 günü ve 10. gününde de Kurban Bayramı ile bizleri diri tutuyor, hatırlatıyor. Bu nimeti nimet bilmek gerekir. Bu nimeti hatırlatmakla sınırlı tutmamak gerekir. Yani sadece mesajlarımıza, sosyal medya paylaşımlarımıza hapsetmemek gerekiyor bu nimeti. Bu nimetten istifade etmek gerekiyor. Ve şimdi yaptığımız sohbetlerde olduğu gibi bu nimeti birbirimize de hatırlatmak icap ediyor. Şimdi bu hastalıklar dediğimiz, ebedi hastalıklar dediğimiz günahlar ifade ettiğimiz gibi müminin hayatında çok ciddi büyük yaralar olarak görülmesi gerekiyor. Mümin bunu önemsemesi gerekiyor. İşlediği bir günah küçük görmemesi gerekiyor. Peygamber Efendimizin çok güzel bir hadisi var. Şöyle buyuruyor Peygamberimiz. Diyor ki mümin kişi günahını başı üzerinde duran ve her an onun kafasına, onun başına yıkılacak bir dağ gibi görür. Bu kadar önemli görür. Ama diyor münafık kişi ise günahı burnuna konan ve hemen uçuşabilecek bir sinek gibi basit görür. Bakınız hadis-i şerife dikkat edelim. Mümin kişinin olması gereken hassasiyet ve münafık kişideki günaha karşı duyarsızlık, hassasiyetsizlik. Elbette ki günaha karşı duyarsızlık insanı münafık yapmıyor ama şunu bilmek icap ediyor ki münafık olan kişinin cehennemdeki yeri kafirden de daha aşağıda ise demek ki münafıklık dediğimiz hal çok kötü bir haldir. Bizler de münafık olan insanla ortak noktalarımızı ne kadar azaltırsak hem dünyamız hem ahiretimiz hem Rabbimizle olan ilişkilerimiz açısından kulluk bilinci olarak en güzelini yapmış olacağız. Evet, günahlarımızı küçük görmemek ve başımız üzerinde duran ve her an başımıza yıkılabilecek bir dağ gibi görmek icap ediyor. Üstad Bediüzzaman bu konuda belki de tam da bu hadis-i şerifin açıklaması, bu hadis-i şerifin tefsiri niteliğinde diyeceğimiz bir bölüm ifade ediyor. Lem'alar kitabında 13. lem'ada şöyle ki: Şeytanın mühim bir desisesi insana kusurunu itiraf ettirmemektir. Evet, şeytanın mühim bir desisesi. Desise hile demek. Hepinizin malumu ki şeytan en fazla hile verebilir. Hiç kimsenin kolundan tutarak, elinden tutarak, yakasından tutarak kalkıp onu günaha sürükleyemez. Öyle bir yetkisi, öyle bir kabiliyeti yok. Ancak ne yapar? Hile verir. Fısıldamalarıyla bizi aldatmaya çalışır. İşte bu akşam şeytanın mühim bir hilesine, mühim bir desisesine dikkat çekeceğiz. Şöyle ki, insana kusurunu itiraf ettirmemektir. Evet, şeytanın mühim bir desisesi budur. Nasıl oluyor? Ta ki istiğfar ve istiaze yolunu kapatsın. Yani insan kendi kusurunu görmeyince, kabul etmeyince problem yoksa o zaman tevbe etmeyi gerektiren bir şey yok. Af dilemeyi gerektiren bir şey yoktur. Çünkü istiğfar af dilemek demektir. İstiaze dediğimiz şey insanın şeytandan yüz çevirip Rabbine yönelmesi, sırat-ı müstakime yönelmesi demektir. Euzu billahi mineşşeytanirracim diyoruz ya, işte tam olarak budur. Evet, hem nefsi insaniyenin enaniyetini tahrik edip ta ki nefis kendini avukat gibi müdafaa etsin. Adeta taksirattan takdis etsin. Evet, insan nefsinin böyle bir özelliği var ve şeytan onu üflüyor. Onu harekete getiriyor. Nefsin şöyle bir özelliği var dedik. Kendini avukat gibi müdafaa etme ve kendini kusurlardan uzak görme özelliği var. Evet, şeytanı dinleyen bir nefis kusurunu görmek istemez. Görse de yüz tevil ile tevil ettirir. Şimdi bir mümin kendi hayatına şöyle baktığında farzlarda kusurlar görebilir. Günahlar konusunda ihmaller görebilir. Sonra dönüp ya ben bu farzlarımı bilhassa 5 vakit namazı kılmıyorum dediğinde neredeyse bunu fark edip şöyle bir şeytanın tuzağından kendisini kurtaracakken şeytan ve nefis ne yapıyor biliyor musunuz? Diyor ki yüz tevil ile tevil ettirir. Yani yorum yaptırır. Ya sen tamam 5 vakit namazı kılmıyorsun ama en azından 4 vakit kılıyorsun. Falancalar hiç kılmıyor. Ya da diyelim ki sadece cuma namazı kılan bir insanız. Cuma namazlarımıza dikkat ediyoruz sadece örneğin. Tam böyle hatamızı fark edecekken ya Rabbim bana Kur'an'da 60-70 sefer 5 vakit namazı emrediyorken ben nasıl o 5 vakit namazı bırakırım? Ben nasıl böyle büyük bir eksiklik yaparım diye insan kendi hatasını görüp düzeltecekken şeytan hemen fısıldıyor. En azından sen cumayı kılıyorsun. Baksana çevrene bir sürü insan var, cumayı da kılmıyorlar diye bize yaptığımız kusuru gördürmeyebiliyor. En başta dedik ya, şeytanın mühim bir desisesi insana kusurunu itiraf ettirmemektir. İnsan tam kusurunu itiraf edecek, şeytan yüz tevil ile tevil ettirir, nefis bir şekilde yorum yaptırır ve insanın kusurunu görmesine engel olur. Oysa Peygamber Efendimiz bir hadisinde şöyle buyuruyor, diyor ki her insan hata eder. Fakat diyor hata edenlerin en hayırlıları tevbe edenlerdir, istiğfar edenlerdir. Yani günahından yüz çevirenler ve af dileyenlerdir. Evet, devam edelim lemalardaki yerden. Diyor ki ve aynur rıza an kulli aybin kelile. Bu bir Arapça ifadedir. Manası da şu: dostluk nazarı hiçbir ayıbı görmez. Yani insan birisine dost nazarıyla bakarsa, ben senden razıyım nazarıyla bakarsa, kendini ona yakın görürse o zaman onun hiçbir kusurunu görmez. İnsan ilişkilerimizde öyle değil midir? Falan kesle diyelim dostuz, bir sıkıntı yok. Onun yaptığı kusurları da görmezden geliriz. Üstünü örteriz, çok dert etmeyiz. Ama ne zaman ki aramıza bir sıkıntı girdi, aramız bozuldu, ticari bir problem oldu ya da başka bir şey, ondan sonra insan onun en küçük kusurlarını dahi görmeye başlar. Neden? Çünkü dostluk ve rıza nazarı kusurları görmüyordu. O nazar kalktığında, yani o gözlükle birisine bakmayı bıraktığında en küçük kusurlarını bile görürsün. Peki biz ve nefis arasındaki ilişki nasıl olması gerekir? Biz ve nefis arasındaki ilişki de şöyle olması gerekir. Nefsine nazar-ı rıza ile bakmamak. Yani nefsi sürekli karşında duran ve sana zarar vermeye çalışan potansiyel bir düşman nazarıyla bakmak icap ediyor. Zira öyledir. Şimdi az sonra bakın bir peygamberin duasını, sözünü göreceğiz. Oradan da anlayacağız ki hakikaten nefse güvenilmez. Şeytana güvenilmez. Evet, nefsine nazarı rıza ile baktığı için ayıbını görmez, ayıbını görmediği için itiraf etmez, istiğfar etmez, istiaze etmez, şeytana maskara olur. Evet, Hazreti Yusuf aleyhisselam gibi bir peygamberi alişan şöyle demiştir: Estaizu billah ve ma uberri'un nefsi innen nefse le emmâretun bis-su'i illa ma rahime rabbi. Kıymetli dostlar, bu okuduğum ayet-i kerime Hazreti Yusuf'un sözüdür. Ve Hazreti Yusuf diyor ki şüphesiz ki ben nefsimi tebri'e etmiyorum. Yani günahtan, kusurdan uzak görmüyorum. Şüphesiz ki nefis her zaman kötülüğü emreder ama Rabbimin merhamet ettiği durumlar hariç. Yani nefsin özelliğidir her zaman kötülüğü emretmek, emmare olması. O zaman ne zaman ki bizi farzlardan uzak tutmaya çalışan, bizi günahlara sevk etmeye çalışan bir ses duyduk, bir hissiyat fısıldaması oldu. Şunu bileceğiz ki o şeytan ve nefsin beraber bizi yoldan çıkarma gayretidir.
Dost nazarıyla bakmamak icap ediyor. Çünkü insan kusurunu itiraf etmediğinde istiğfar etmez, af dilemez ki. Tevbe etme ihtiyacı hissetmez. Tevbe etmediğinde ne oluyor? İnsan o zaman ebedi olarak onun iki yakasını bırakmayacak olan günahları kendi sırtına yüklenmiş olur. Tevbe sadece dünyada olur bakın. Tevbe ölmeden önce olur. Günahlardan yüz çevirmek ölmeden önce olacak bir şeydir. Ne zaman geleceğini bilmediğimiz o ecel geldikten sonra, o ecel vaktimiz geldikten, ömür sermayemiz dolduğu andan itibaren artık tevbe kapısı kapanmıştır, bitmiştir o. Günahtan yüz çevirmek, af dileme kapısı artık kapanmış demektir. Cenab-ı Hak kereminden, ikramından dolayı bize bu gibi zamanlarda tekrardan bu maneviyatı hatırlatıyorsa, bu manevi atmosferi hatırlatıyorsa, günahlardan yüz çevirmemizi, işlediğimiz günahlardan dolayı af dilemeyi hatırlatıyorsa, o zaman bu zamanları iyi değerlendirmek gerekir. Evet, kusurunu itiraf eden istiğfar eder. İstiğfar eden istiaze eder. İstiaze eden şeytanın şerrinden kurtulur. Kusurunu görmemek o kusurdan daha büyük bir kusurdur. Ve kusurunu itiraf etmemek büyük bir noksanlıktır. Ve kusurunu görse o kusur kusurluktan çıkar, itiraf etse affa müstahak olur. Evet, bir insan günahlarından yüz çevirdiğinde ümidi olsun ki Rabbi onu inşallah affedecektir. Tevbe için çok özel şartlar, özel durumlar gerekmiyor. İnsanı günahlarından yüz çevirmesi için çok özel şartlar, özel durumlar gerekmiyor kıymetli dostlar. Ne gerekiyor? En başta birincisi o günahı terk etmek. Bakınız, o günahı terk etmek, bırakmak. İkincisi o günahı işlemiş olmaktan dolayı pişman olmak. Üçüncüsü o günahı tekrar işlememek için maksimum düzeyde, en yüksek seviyede gayretli olmak. Bakın 3 tane şart var. Üçüncüye dikkat edelim bilhassa. Bir daha işlememek demiyoruz. Bir daha işlememe konusunda ciddi olmak, gayretli olmak. Peki insandır, bir daha işleyebilir mi? Vallahi insandır. Bir daha nefsine yenilebilir mi? Evet, mümkündür, bir daha yenilir. Peki yenildiği an ve o günaha tekrar döndüğü an ne yapması icap ediyor? Tekrardan Bismillah demesi gerekiyor. Tekrardan Estağfirullah demesi gerekiyor. Toparlanması ve yine tevbe etmesi gerekiyor. Peki ne zamana kadar? O günahı bırakıncaya kadar. Artı bir şart var bir de. Söz konusu günah kul hakkı ile ilgili bir şeyse kesinlikle o kuldan af dilemek, helalleşmek gerekiyor. Evet, 3 şart ve artı 1 şart tevbe dediğimiz mesele içindir. Oturduğumuz yerde de şu an itibariyle de insan yeter ki samimiyetle bu günlerin de hatırlatması vesilesiyle günahlarından yüz çevirsin. Umulur ki Rabbim hepimizi affeder. Ama şeytanın hileleri çok, şeytanın desteleri çok. Şeytanın bir hilesi de şudur ki Cenab-ı Hakk'ın rahmetine güvendirerek insanı bekletiyor, oyalıyor. Rabbim çok affedicidir der ve insanı bekletir, tevbesini öteler. Hele şu günahı biraz daha işle, hele şu günahta biraz daha ilerle. Zaten ölüm yaklaşınca, ki ne zaman olduğunu bilmiyoruz ama şeytan ilginçtir, burada da kandırıyor. Zaten ölüm yaklaşınca tevbe edersin diyor. Yani biz böyle bir mantıkla bir insanı bile kandıramayacakken hiç mümkün mü Rabbimizi kandıralım? Lokman suresinde 33. ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Tam bu anlattığımız durumla ilgili. Ey iman edenler diyor, dikkat edin. Şeytan sizi yoldan çıkarmasın. Şeytan sizi Allah'la aldatmasın. Yani Allah'ın affına güvendirerek aldatmasın, kandırmasın. Evet, Cenab-ı Hak günahlar konusunda tekrardan toparlanmamızı, istiğfar etmemizi, şöyle bir arınmamızı, silkelenmemizi nasip etsin. Günahları önemsememizi nasip etsin. Peygamber Efendimizin müminde olması gereken hassasiyeti ifade şeklini unutmayalım. İşlediği günahı küçüktür diye küçük görmez. Büyüktür ama bir tanedir diye üstünü örtmez. Başı üzerinde olan ve her an onun üzerine yıkılacak bir dağ gibi görür. Ve hemen tevbeye sarılır. O şekilde görmek icap ediyor. Evet, şimdi malumunuz Kurban Bayramı'ndan önce Arefe geliyor. Arefe günü var. Kurban Bayramı'nın Arefesi. Şöyle bir ifade var Risale-i Nur'da yine Üstad Bediüzzaman'ın Arefe'yi nasıl geçirebiliriz sualine cevap niteliğinde olan bir ifadesi. Aziz mübarek kardeşlerim, pek çok selam. Bizim memlekette eskide Arefe gününde 1000 İhlas-ı Şerif okurduk. İhlas Suresi, yani Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu kufuven ehad. İhlas Suresi. Bakın çok kolay. Ezbere bilmeyen varsa hemen ezberleyebiliriz de. Evet, bizim memlekette eskide Arefe gününde, yani Kurban Bayramı'ndan bir gün önceki günde 1000 İhlas-ı Şerif okurduk. Ben şimdi bir gün evvel 500 ve Arefe'de dahi 500 okuyabilirim. Kendine güvenen birden okuyabilir. Ben gerçi sizleri göremiyorum ve hususi her birinizle görüşmüyorum. Fakat ben ekser vakitler dua içinde her birinizle bazen ismiyle sohbet ederim.
Evet, Arefe gününde mesela bunu yapabiliriz. Bununla beraber unutmadan hemen aklıma gelmişken söyleyeyim. Zilhicce ayının ilk 10 gününde yapılması faziletli olan amellerden bir tanesi de oruç tutmaktır. Oruç tutmak. Yapabiliyorsak 10 gün, daha doğrusu ilk 9 gün. Çünkü 10. gün Kurban Bayramı oluyor. O gün oruç tutulmaması gerekir. İlk 9 gün oruç tutmak. Onu yapamıyorsak mümkünse pazartesi perşembelerinde oruç tutmak. Ha o da olmuyorsa, yapabiliyorsak en azından Arefe gününde oruç tutmak, oruçlu geçirmek. Bununla beraber Üstad Bediüzzaman ifade ettiği şey neydi burada? 1000 İhlas-ı Şerif okumak. 1000 İhlas-ı Şerif. Yani 1000 tane Kul huvallahu ehad, Allahu samet ilahir İhlas suresi okumak. Arefe gününde yetiştiremem diyen olursa Arefe'den bir gün önce 500, sonrasında 500 de okuyabilir. Evet, Arefe gününü böyle değerlendirebiliriz. Şimdi üçüncü fasıl olan bayramlar kısmına gelelim. Bunu ard arda işliyor olmamızın sebebi, işlememizin sebebi bundan sonraki cuma dersimiz yetişmeyecek. Yani bayram vaktinde cuma dersi yapamıyor olacağız. Yetişmeyecek, öyle diyeyim. Dolayısıyla bu Arefe'de yapılması gereken şeyle bayramdaki takılmamız gereken ruh halini şimdiden söylüyoruz. Şimdiden birbirimize hatırlatıyoruz, paylaşıyoruz ki vakti geçmiş olmasın. Hepinizin malumu ki bayramlarda, düğünlerde, pikniklerde, yani insanda sevincin, neşenin ağırlıkta olduğu zamanlarda insanda bir gevşeklik hali olabiliyor. Bunu herhalde herkes hissediyordur kendinde. Şimdi bu bayramlarla ilgili şöyle bir ifade var Risale-i Nur'da. Diyor ki, bayramlarda gaflet istila edip gayrimeşru daireye sapmamak için rivayetlerde zikrullah'a ve şükre çok azim tergibat vardır. Bakınız, bayramlarda ne yapabiliriz? Şu ana kadarki yaptığımız güzel, helal dairedeki bayramlarımızı aynı şekilde yapmakla beraber şunu ekleyebiliriz. Bayramlarda gaflet istila edip, yani insanın Rabbini unutması, insanın ahiretini unutması gaflet dediğimiz şeydir. İşte böyle bir hal insanın üzerine çöküp gayrimeşru daireye sapmamak için rivayetlerde zikrullah'a, yani Allah'ı zikretmeye, Cenab-ı Hakk'ı tesbih etmeye ve şükre çok azim tergibat vardır. Zilhicce ayının ilk 10 günüyle ilgili yapılabilecek şeyler dedik. Peygamber Efendimizin bir tavsiyesi de tesbih, tehlil, tahmid etmektir. Yani elhamdülillah, la ilahe illallah, estağfirullah, subhanallah, bu gibi tabirlerle, bu gibi zikirlerle, bu gibi tesbih ile, tehlille, tahmidle Zilhicce'nin ilk 10 gününü doldurmak. 10. günü zaten bayram günüdür. Zikrullah'a ve şükre çok azim tergibat vardır. Ta ki bayramlarda o sevinç ve sürur nimetlerini şükre çevirip o nimeti idame ve ziyadeleştirsin. Çünkü şükür nimeti ziyadeleştirir, gafleti kaçırır. Evet, demek ki bayramlarda çok tesbih, çok tehlil, Subhanallah, Elhamdülillah, Estağfirullah, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Bunları çekmekle beraber, bu zikirleri, tesbihleri yapmakla beraber aynı zamanda Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği nimetleri hatırlamak ve şükretmek, kul olduğumuzu hatırlamak gerekiyor ki bayramlarda, hani piknik ve düğünlerde olduğu gibi dedik ya az önce, bir gaflet hali çökmesin, bir gevşeklik olmasın, Rabbimizi unutmak durumu olmasın, gerçekleşmesin. Evet, bu okuyacağımız yer bu kadardı. Zilhicce ayında daha başka neler yapabiliriz? Onunla ilgili hadis-i şeriflerde geçen ifadelerden benim topladığım, derlediğim birkaç şey var. Onları paylaşmak istiyorum. Zilhicce ayının ilk 10 gününde salavatla meşguliyet. Bununla beraber Kur'an'la meşguliyet. Dualarımızı arttırmak. Evet, dualarımızı arttırmak. Duaları yaparken de özellikle Cenab-ı Hak'tan bir sipariş veriyormuş ruh haliyle değil, acizliğimizi hatırlamak. Yani bir hastalığımız var ve o hastalıktan şifa talebiyle Rabbimize el açtıysak, ilk hatırımıza gelmesi gereken şey şu olması gerekiyor. Ya Rabbi, ben bu hastalıkla gördüm ki ben acizim, fakirim, zayıfım. Bakın, önce bunu hissetmek gerekir. Ondan sonra talebimizi rica ile Rabbimizden istemek gerekiyor. Evet, infakları arttırmak, sadakaları arttırmak. Bu da gereken bir şeydir. Normal vakitlerde zaten yapmamız gerekiyor. Ama Rabbimizin böyle özel mana yüklediği zamanlar olduğunda bu sadakayı, infakı, bunu çok daha öncelememiz, çok daha arttırmamız icap ediyor. Evet, bununla beraber yapabilenler aynı şekilde nafile ibadetleri arttırmak, gece namazlarını, teheccüdlerini arttırmak, günahlar konusunda daha fazla hassas olmaya çalışmamız ve yakamızı bırakmayan bir günahımız ya da günahlarımız varsa ölüm gelmeden önce Rabbimizin şu an bize verdiği bu nimeti, bu Zilhicce ayının ilk 10 gününü günahlardan yüz çevirmek için bir fırsat bilmek ve bu gecelerin, bu günlerin vesilesiyle bunların hatırına Rabbimizden af dilemek icap ediyor. Evet, Cenab-ı Hak bizi ebedi hastalıklar olan günahlardan muhafaza etsin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.